Bebeklerde hareketlilik önemli mi? Bir Kiduga müşterisiyseniz ve makalelerimizi daha önce okuduysanız, fiziksel aktivite ile beyin gelişimi arasındaki derin ve önemli bir bağlantının farkındasınızdır. Bebeklerde hareketlilik ne zaman başlar sorusunu kendinize çok defa sormuş olabilirsiniz. Bu makalede, bebeklerde hareket oyunu kavramını inceleyeceğiz. Bu oyun türünün erken çocukluk gelişiminin dört alanını da nasıl etkilediğini göreceksiniz. Evde bebeğinizi harekete teşvik etmek için neler yapabileceğinizi analiz edeceğiz. Bebeklerde hareket oyunu nedir? Bebeğinizin sizinle iletişim kurmanın ilk yollarından biri harekettir. Bu teorinin arkasındaki fikir, serbest oyun hareketi sayesinde bebeğinizin sadece fiziksel olarak değil tüm gelişim alanlarında çalıştığıdır. Bebeklerde hareket oyunu, çocukların gelişimlerini sürdürürken belirli şekillerde hareket etmeleri ve bu hareketleri tekrar etmeleridir. Bebeklerde erken reflekslerden, duyulardan ve hareketlerden bebeğiniz çok fazla şey öğreniyordur. Ek olarak bu durumlarda bebeğiniz nörolojik olarak uyarılıyordur. Hareket oyunu olarak kabul edilen bazı örnekler arasında bunları sayabiliriz: göbek taraması, sürünme, sallanma, yuvarlanma ve benzeri oyunlardır. Bebekleriniz hareketlilik esnasında kir veya kum yiyebilir ve siz bu durumu geç fark edebilirsiniz. Endişelenmeyin, sadece önerileri uygulayın. Bebeklerde hareket oyunu tüm gelişim alanlarıyla nasıl ilişkilidir? Fiziksel gelişim. Hareket, bebeğinizin fiziksel gelişiminin merkezindedir. Bununla birlikte bebeğiniz denge, ince ve kaba motor becerileri ve benzeri yönlerden gelişecektir. Çocuklarda denge becerisinin gelişimi özellikle hareket odaklıdır. Dil gelişimi. Bu alan için erken iletişim becerilerini ele alacağız. Bebeğinizin beden dilinin önemini anlaması ve bedenini mesaj iletmek için kullanması bu dönemde çok önemlidir. Göz teması, yüz hareketlerini kullanarak etkileşime gireceklerdir. Sosyal ve duygusal gelişim. Bebekler için çoğu zaman nasıl iletişim kuracağı, sosyalleşeceği ve nasıl arkadaş edineceğini anlamak sizin için zor olabilir fakat çocuklarınız hareketlilikleri sayesinde bu gelişimleri kısa sürede kat edeceklerdir. Çocukların duygusal zekasının geliştirebilir olduğunu unutmayın. Bilişsel gelişim. Bebeklerde hareketlilik okuma için göz hareketleri, yazma için el koordinasyonu gibi özelliklerin gelişmesini sağlar.
Bu gelişen özellikler sayesinde çocuğunuzun bilişsel gelişimi önemli ölçüde artacaktır. Bebeklerinizin hareketli olmasına kızmayın, onları anlayın ve gelişmeleri için destekçileri olun. Erken çocukluk gelişiminde bu gelişim alanlarının birbiriyle bağlantılı olduğunu ve bebeğinizin bunlarla ilgili bir şey öğrendiğinde, diğerlerinin üzerinde bir pozitif etkisi olduğunu anlamak önemlidir. Bu süreçlerle beraber bebeğinizin kendini her gün geliştirdiğini unutmayın. Bazı küçük gelişimleri fark edemeseniz bile bebeğiniz her gün büyüyor ve gitgide güçleniyor. Bebeklerde hareketlilik aşırıya kaçmadan teşvik edilmesi gereken bir durumdur. Kiduga'nın okul öncesi dönemdeki çocuklarla ilgili geliştirici makalelerini okumayı unutmayın. Bebeklerde hareketlilik önemli mi? Bir Kiduga müşterisiyseniz ve makalelerimizi daha önce okuduysanız, fiziksel aktivite ile beyin gelişimi arasındaki derin ve önemli bir bağlantının farkındasınızdır. Bebeklerde hareketlilik ne zaman başlar sorusunu kendinize çok defa sormuş olabilirsiniz. Bu makalede, bebeklerde hareket oyunu kavramını inceleyeceğiz. Bu oyun türünün erken çocukluk gelişiminin dört alanını da nasıl etkilediğini göreceksiniz. Evde bebeğinizi harekete teşvik etmek için neler yapabileceğinizi analiz edeceğiz. Bebeklerde hareket oyunu nedir? Bebeğinizin sizinle iletişim kurmanın ilk yollarından biri harekettir. Bu teorinin arkasındaki fikir, serbest oyun hareketi sayesinde bebeğinizin sadece fiziksel olarak değil tüm gelişim alanlarında çalıştığıdır.